Şu yumurta yeme tartışması bir türlü bitmiyor. Yıllar önce hatırlayacaksınız, aman ha sakın ha yemeyin, e, kalbiniz e, kalbinize kötü gelir deniyordu. Sonra hadi günde bir tane yerseniz fena değil dedi. Şimdi yiyin kardeşim, yiyebildiğiniz kadar yiyin diyorlar. Ama bu öneri de tabii uzmanları birbirine düşürüyor.
Minimum iki yumurta diyorum.
Daha fazla da yiyebilir miyiz?
Yumurta kolesterolü yükseltmez.
Günde bir yumurtadan fazlasının kan yağlarını yükselttiğini, damar sertliği faktörlerini artırdığını biliyoruz.
Karatay diyeti nedir, duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Profesör Doktor Canan Karatay, kalp ve damar hastalıkları uzmanı. Karatay Diyeti adlı kitabında yazarı. İnsanlara bol bol yumurta, tereyağı ve kebap yemeyi öneriyor.
Yağların glisemik indeksi sıfırdır, insülini yükseltmez. Yağlar faydalıdır. Tereyağı vücudumuza çok gereklidir. Bütün hücrelerimizin zarın, zarlarının yapısında sağlıklı tereyağı bulunması gerekir. Ayrıca zeytinyağı, soğuk sızma veya soğuk baskı dediğimiz zeytinyağı çok sağlıklıdır.
Miktarı?
Ee, miktar diye bir şey yok.
Karatay bu önerileriyle bizzat meslektaşlarından büyük tepki gördü. Tepki gösterenlerden biri de ünlü kalp cerrahı Profesör Bingür Sönmez.
Bu ülkede insanlara günde iki yumurta, dört kalem pirzola yiyin demek Marie Antoinette olmakla eşdeğerdir.
Türk Kardiyoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Oktay Ergene de bugün basın toplantısı düzenledi. Profesör Karatay'a tepki gösterdi. Hatta daha ileri gitti, doğrudan suçladı.
Şu anda Türkiye'de sahnelenen bu oyunda halkımızın sağlığı ve hatta canı çalınmaya çalışılmaktadır.
En son e, yumurta konusu biraz aklandı ama her gün diye bir şey bana biraz saçma geliyor açıkçası.
Kalp hastası zaten damarları tıkalı demek. Daha çok tıkanır yumurtayla proteine, değil mi?
Tartışmanın fitilini asıl ateşleyense Profesör Karatay'ın kolesterol ilaçları ile ilgili sözleri oldu. Çünkü Karatay'a göre protein içeren gıdalar kolesterolü artırmıyor. Kolesterol ilaçları ise ilaç firmalarına daha çok para kazandırmak için hastalara veriliyor. Üstelik beyin kanaması, diyabet, kalp yetersizliği, Alzheimer gibi hastalıklara ve halsizliğe neden oluyor.
Yılda karları üç yüz altmış üç milyar dolar.
Siz diyorsunuz ki iyi kolesterol, kötü kolesterol yoktur, öyle mi?
Ve ve bir dakika, firmalardan bahsettik. Bu bilimsel bilimsel olarak ve muhakemelerde kanıtlandı. Yani şey değil, hikaye ve şey değil. iki yüz seksen iki milyon doları da doktorlar için verilmiş.
Etkili tedavi yöntemi olan statin tedavisini önermemek tıbbi kılavuzlara göre cinayetle eş anlamlıdır ve bunu yapmayan hekimlik, hekimlerin hekimlikleri, hekimlik yapmaları engellenmelidir.
Canan Karatay'ın önerdiği diyete meslektaşları kadar sokaktaki vatandaş da temkinli yaklaşıyor.
Doğru değil herhalde.
Neden?
Ne bileyim, yemeyin diyorlar.
Her gün et yemekle, her gün yumurtayla çok inandırıcı değil.
Tereyağı eti herkes yasaklıyor. Kırmızı eti biraz da.
Vallahi benim de kafam karıştı. Ben de çünkü kolesterol ilacı alıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum şimdi.